Merhaba herkese. Bugün tam 18 yaşındayım ve 25 yaşımdaki bene bir video çekmek istedim. Birazcık duygusal bir video, bilmiyorum. Heyecanlıyım. Öncelikle umarım hayattasındır çünkü ölmek için çok küçüksün. <laughs> En merak ettiğim soru şu ki, umarım denizi olan bir yerde yaşıyorsundur ya da denize çok yakın, yani böyle denize istediğin zaman ulaşabileceğin bir yerde yaşıyorsundur umarım. Gerçekten bunu çok istiyorum. Ve anksiyetelerini yenmiş olduğunu umuyorum. Lütfen yen artık, yani böyle elin kolun titremesin. Gerekli gereksiz. Ya oha, çok büyümüşsün, 25 ne? Oha. <laughs> Tabii Alp de büyümüştür. Ben 25'im, Alp 15. Alp hangi liseyi kazandı? Kesin sevgilisi falan da olmuştur. Anlatmadıysa bak. <laughs> Anlatmadıysa kafasını kırıyorsun. Oha, çok garip. <laughs> Lisedeki arkadaşlarınla görüşüyorsundur diye düşünüyorum. Bağlarını koparmadığını düşünüyorum. Evet. Bundan eminim yani. Gerçekten eminim. <laughs> Üniversiteyi nerede kazandığını çok merak ediyorum. Üniversiten bitmiş olacak. Bir yerde çalışıyor musun? Çalışmıyorsan yani okumak zorundasın çalışmıyorsan. Yani evde yatma gibi bir şansın yok. Umarım kaldırıp totunu gir bir yere yani. Hani haberin olsun. 25 yaşında evde oturamazsın. Kızayım yani sana şimdi burada. <laughs> Of ya. <laughs> Bu arada 7 sene var bak. Tam olarak 7 sene var. 7 sene içinde 200 konsere gitmediysen kalk git buradan. <laughs> Kalk git buradan. Eğer gitmediysen hemen başlıyorsun. Yani bak 200 konser. Ben gitmek istediğim konserlerin bir listesini yaptım. Bak gitmek zorundasın. Gitmiş olman lazım yani bak. <laughs> Lütfen. Aşık oldun mu? <laughs> Ol yani artık hani. Umarım karşına verdiğin değeri hak eden birisi çıkmıştır. Umarım o da sana çok değer veriyordur. Evet, bence artık 25 yaşında aşık olmuşumdur. Kalpler. <laughs> <sighs> Hiç beyaz saçın çıktı mı acaba? Umarım çıkmamıştır. 25 erken değil mi böyle şeyler için? Erken erken. En sevdiğin yemek makarna mı? Bak makarna değilse bozuşuruz yani. Eğer gerçekten makarna değilse anne falan olmuşsundur herhalde yani. <laughs> Bak, bu soru çok önemli. Yanakların hala kocaman. <laughs> Bazen hani geliyor bana böyle hani iğne yapıp aldıranlar falan oluyor ya. Aldırma değil de hani sönlüyorlar falan. Bilmiyorum. Umarım buna karar verip aldırmamışsındır. Bir yandan istiyorum aldırmak, bir yandan istemiyorum. Neyse. Sen en doğrusunu biliyorsundur. <laughs> Şu an dışarıda yağmur yağıyor ve Kasım ayındayız. Eğer hala yağmurda ıslanıyorsan hala bensin demektir. Ama eğer yağmurdan kaçan bir insan olduysan gerçekten üzülürüm. Yani içindeki çocuğu çok üzersin. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Umarım çok sevdiğin insanları kaybetmemişsindir. Hala hayatındalardır. Ailen, arkadaşların. Yeni güzel insanlarla tanımışsındır umarım. Of. Ya 7 sene sonra video çekiyorum şu an. Bu hayatta duygusal bir insan olmak çok zor. Umarım şu anki kadar duygusal ve saf değilsindir. Evet. Gerçekten değilsindir. 25 yaşındasın. Artık hani seni üzmelerine de izin verme. Hı? <laughs> Olur mu? Çok kazık yemediğini umuyorum. Ama böyle kötü olayların bir süre üzücü bir tarafı olsa da karakterimize iyi yönde etki ettiği için iyi ki oluyorlar diyorum. Ama çok da olmasınlar, ne gerek var yani. <laughs> Ay. Kaç ülke gezdin? Bak sıfırsa yani Allah için böyle bir <laughs> ağız burun dalarım gerçekten. Yani cahıl. Yuh yani yuh. Git gez. Ayıp. Bu arada ben size söylemedim. Ben yaz sonundan beri yoga yapıyorum. Umarım hala hayatının bir köşesinde yoga veya spor vardır. Yani yoksa fasyan ölmüş demektir. <laughs> Yapmak zorundasın. Haftada bir olsa bile yapmak zorundasın. Bak çok ciddi diyorum bunu.
Aa, Olips. Hala Olips yiyor musun? Bak bunu hani sormamalıyım bile. 3 yaşımdan beri benim Olips bağımlılığım var. Sanırım ben bunları hiç konuşmadım YouTube'da. Evet. Hala bağımlı değilsen ya diyetisyen falan olmuşsundur ya da ne bileyim sağlıkla falan bayağı ilgileniyorsundur. Ama Olips'i bırakamam herhalde ya. Zor bir ihtimal. Bazı sıkıntılı dönemlerde parmak etlerimi yoluyorum. Şöyle size göstereyim. Kızmayın bana, annem kızıyor. <laughs> Umarım parmak etlerini hala yolmuyorsundur. Artık yolma yani. Güzel ellerin olsun. Yeter yani. Bak ben de sıkıldım bu durumdan ama önüne geçebildiğim bir şey değil. Parmaklarımı bantlamam gerekiyor bunu yapmamam için. Öyle bir şey istemiyorum. Ve her anını video çekmediysen, yani bunu YouTube'da paylaşmak zorunda değilsin. Ama her böyle önemli bir anını videoya çekmediysen bak hani kafanı kırarım. <laughs> Gerçekten kafanı kırarım 25 yaş. O kadar çok anı birikti ki hepsini böyle fotoğrafa bastırmam gerekiyor. Bunu halledeceğim. Bak bunu yakın gelecekteki görevlerime ekliyorum. Halledeceğim. Çünkü anılarımız değil mi yani bizi ayakta tutan? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Hala bir kedi baktığına çok eminim. Bu cesur mu bilmiyorum. Ama eğer kendin yaşıyorsan, ki böyledir büyük ihtimal, en az bir kedin vardır. Ya bak bunu sormuyorum. Gerçekten sormuyorum. Kedi yani. Aa. <laughs> Umarım içindeki çocuğu hiç kaybetmemişsindir. Hala ulu orta dans edip müzik, şarkı söyleyip böyle eğlenebiliyorsundur. Umarım hayır demeyi öğrenmişsindir. Çünkü bu senin için biraz zor bir şey. İnsanlara hala hayır demek konusunda biraz zorlanıyorum. Ama yani hayır demeden de anlamıyorsunuz. Çok affedersiniz. Buradan sesleneyim. Hayır. <laughs> Hayır. Lütfen. Zorlamayın. Hayır diyemiyorum. Sizi seviyorum. Evet, dediğim gibi kendine de çok yüklenme.
Kendini bırakma, salma. Devam et. Bu sene için de geçerli. Salma kendini. Hiç vazgeçme yani. Hayatın bir köşesinde hep böyle o küçük kızı hatırla, böyle ay cesur geldi. <laughs> O küçük kızı hatırla ve onu üzmemek için elinden gelen her şeyi yap. Bak, eminim mutlu ve huzurlu olmayı çok hak ediyorsun. Olacağına da eminim. <laughs> Umarım karşına hep iyi kalpli insanlar çıkmıştır. Tabii bu hep olacak bir şey değil, eminim bundan. Ama umarım bazı şeylerden ders çıkartıp gerçekten mutlu olacağım bir hayatın vardır. Ya ne ara büyüdün? <laughs> Ben 18'e bile şu an böyle şaşırıyorum. Hani 25 çok garip. <laughs> Ve bazı şeyler istediğin, beklenti duyduğun şeyler olmuyorsa gerçekten akışına bırak. Beklentiler sadece üzer dediğimiz. Umarım kendine bir vlog kamerası alabilmişsindir. Bak bunu kızarak <laughs> söylüyorum sana. Gerçekten alabilmişsindir artık. Yani YouTube'a devam ediyor musun bilmiyorum ama video çekmeye devam ettiğine çok eminim. Bak içten söylüyorum. Seni çok seviyorum. Bunu bil, tamam mı? Lütfen kendine, ailene, arkadaşlarına iyi bak. Güzel yaşa, sağlıklı yaşa. Bak bu o kadar önemli ki şu son 2-3 yıldır hayatımızda olan hastalık yüzünden anlıyoruz. Sağlık. Lütfen kendine dikkat et. Ay. Umarım hayatının bir köşesinde, bir zamanında motor sürmüşsündür. Bak, bu çok önemli bir detay. Evet. Devam ediyorum duygusal konuşmama. Bir saniye. Umarım huzurlusundur. Umarım kendini rahat hissediyorsundur. Ya umarım böyle hani evinin veya nerede kalıyorsan hani penceresinden baktığında böyle oh be diyebiliyorsundur. Çünkü bu ara yani odam falan çok o kadar üstüme gelmeye başladı ki benim hani diyorum insanın hani böyle daha olduğu bir yer. Hani umarım sen anladın beni, ben biliyorum. Umarım öyle bir yerdesindir. Çok umarım dedim çünkü umuyorum gelecek Gerçekten seni seviyorum. İyi ki varsın. Yani insanın kendine böyle demesi de çok komik oluyor ama yani 7 yıl sonraki bana söylüyorum. Ya umarım gerçekten hala çok naif ve enerjik birisindir. Neyse, çok uzattım. Kendine iyi bak. Gerçekten. İyi ki doğdum bu arada. İyi ki doğmuşum. <laughs> Hayatıma giren herkese teşekkür ediyorum. Yani iyi kötü bir sürü bir sürü anım oldu. Hiç fark etmez. Hepsi dediğim gibi bana tecrübe. Her şey iyi ki diyorum. Görüşürüz. Ben bir 7 yıl bu videoyu izlemeyeceğim. Biraz şok olayım hani. O zaman ha! <laughs> Evim şahanede mobilyaları gören kadınlar. <laughs> Şaka yapıyorum, tamam. Sizi seviyorum. Çok duygusal olmayın. Kendinize iyi bakın.